Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir günle gene başladık. Özlediniz mi beni? <laughs> Bilin bakalım bugün nereye gidiyoruz? Bulgaristan'a. Oradan vloglar çekeceğim arkadaşlar. Çok güzel bir tatil olacak inşallah. İsterseniz hadi başlayalım.
Arkadaşlar otelimize vardık. Hadi odaya gidelim, sonra üstümüzü değiştirip direkt denize. Arkadaşlar merhabalar. Otelimize vardık. Şimdi size oteli göstermek istiyorum. Kısa bir tur yapalım. Ondan sonra da şimdi denize gideceğiz. Arkadaşlar bura otel. Otelin dışarısı. Burada küçük bir balkonu var arkadaşlar. Hemen bu aşağısı da resepsiyon. Seslerden duyuyorsunuzdur. İşte burada bir tane koltuğu var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben küçük bir masası var. Herhalde bu buzdolabı yok arkadaşlar. Burada küçük bir televizyonu var arkadaşlar. Burada yatağı, komodini, küçük bir dolabı arkadaşlar. Burada da ayakkabılığı ya da bavulu koymak amacıyla yer. Ayna, ben ve banyosu. Banyosu da şirinmiş aslında. Güzel hani. İyi diyelim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Gelin üstümü değiştireyim. Ondan sonra denize gidelim. Size etrafı göstereyim. Haydi.
Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? İnşallah güzel bir video olmuştur. Bugünlük videonun sonuna geleyim dedim. Yarın Aqua Park'a gidiyorum. Mükemmel videolar çekeceğim arkadaşlar. Ve turlara da çıkacağız. Çok güzel turlar var. Buradan size görseller de yayınlayacağım. Gerçekten Bulgaristan çok güzel bir ülke. Bu arada benim geldiğim yer Varna şehri. Yani Albana diye geçiyor. Varna şehrinin içerisinde Albana diye bir ilçesi herhalde arkadaşlar. Kaldığımız otel yani 3 ve yarım yıldız diyeyim. Yani küçük bir otel. Ya neden diye sorarsanız hani Bulgaristan gerçekten Türkiye Çok pahalı. Bu yıl geçen yılla karşılaştırınca geçen yıl kriz vardı Türkiye'de. Şu an kriz geçmiş. Tüm oteller dolu. Boş otel yok arkadaşlar. Ondan dolayı son dakikada Bulgaristan'da bulabildik en ucuzunu. Ondan dolayı buraya geldik. Dediğim gibi yarın çok güzel videolar geliyor arkadaşlar. Beni takip etmeyi bırakmayın. Lütfen videolarımı beğenin. Şu an son iki tane videomu göreceksiniz. Burada da beni takip et butonu göreceksiniz arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz beğenin ve paylaşın ki takipçilerim artsın ve daha güzel videolar gelsin arkadaşlar. Çok teşekkürler her şey için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Durun. Bu arada sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmazsanız sevinirim.